Herkese merhaba. Bugün kişisel gelişim dünyasını adeta temelinden sarsan bir kitabın, Stephen Covey'nin o meşhur Etkili İnsanların Yedi Alışkanlığı'nın kalbine, tam da özüne doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Başlamadan önce kendinize şu basit ama bir o kadar da can alıcı soruyu sormanızı istiyorum. Hayatınızın direksiyonunda gerçekten siz mi varsınız yoksa e, rüzgar nereye eserse oraya mı savruluyorsunuz? İşte bu sorunun cevabı var ya, bugün konuşacağımız her şeyin aslında tam da temelini oluşturuyor. Peki, o zaman hadi dalalım. Ama durun, hemen o yedi alışkanlığa atlamadan önce bu alışkanlıkların üzerine oturduğu o sağlam temelleri bir anlamamız lazım. Yani Covey'nin felsefesinin o yapı taşları neler? Gelin bir bakalım. İşte bu temellerden ilki ve belki de en önemlisi paradigma dediği şey. Ne demek bu paradigma? Aslında çok basit. Dünyayı gördüğümüz gözlükler, yani bizim zihinsel haritalarımız. Bazen bilirsiniz, aynı resme bakarız ama bambaşka şeyler görürüz. İşte Covey diyor ki, eğer gerçekten kalıcı bir değişim istiyorsanız, davranışlarınızı değil, önce o gözlükleri yani paradigmalarınızı değiştirmeniz lazım. İşte bu paradigma değişimi bizi Covey'nin olgunluk sürekliliği adını verdiği bir yolculuğa çıkarıyor. Şöyle düşünün, önce başkalarına bağlıyız, bu bağımlılık evresi. Hani sen yaparsın dediğimiz dönem. Sonra ben yaparım demeyi öğreniyoruz, bu da bağımsızlık. Ama zirve, yani asıl etkililik, biz yaparız diyebildiğimiz karşılıklı bağımlılık seviyesi. Birazdan göreceğimiz o yedi alışkanlık da zaten bizi bu yolda adım adım yukarı taşımak için var. Ve işte bu yolculuk bizi ilk durağımıza getiriyor. Kişisel zafer. Adı üstünde bu zafer dışarıda değil, içeride kazanılıyor. Başkalarını yönetmeden önce kendimizi yönetme sanatı bu. Yani kendi içimizdeki savaşları kazanmak. İlk ve belki de en kritik alışkanlık, proaktif olmak. Şimdi bu sadece atılgan ol demek değil, çok daha derin bir anlamı var. Başımıza bir olay geldiğinde o olayla bizim verdiğimiz tepki arasında küçücük bir boşluk var. İşte proaktif olmak, o boşlukta seçim yapma gücümüz olduğunu fark etmek demek. Reaktif insanlar sürekli başkalarını, koşulları suçlar. Ama proaktif insan der ki, dur bakalım, tepkime ben seçerim, sorumluluk bende. Covey bunu anlatmak için harika bir model kullanıyor. İlgi alanı ve etki alanı. Şöyle iki tane iç içe daire düşünün. Dıştaki büyük daire bizim ilgi alanımız. Yani şikayet ettiğimiz ama kontrol edemediğimiz her şey. Trafik, ekonomi, başkalarının ne dediği. İçteki küçük daire ise etki alanımız. İşte burası bizim gücümüzün yettiği yer. Kendi tavrımız, kendi seçimlerimiz, kendi çalışmalarımız. Proaktif insanlar tüm enerjilerini kontrol edebilecekleri o iç daireye, yani etki alanlarına odaklanırlar.
Gelelim ikinci alışkanlığa. Sonunu düşünerek işe başla. Yani nereye gittiğini bilmeden yola çıkma. Düşünsenize, bir navigasyon cihazına hedef girmeden yola çıkar mısınız? Çıkmazsınız. İşte hayatta böyle. Covey der ki, kendi kişisel misyon beyanını, yani bir nevi hayat anayasanı yaz. Ben kimim? Neyi temsil ediyorum? Hayatımın sonunda insanlar beni nasıl ansın istiyorum? İşte bu sorular sizin navigasyonunuz, sizin rotanız olacak. Zaten Covey'nin şu sözü her şeyi özetliyor. Her şey iki kez yaratılır. Önce zihinde, sonra fiziksel olarak. Tıpkı bir binanın önce mimarın zihninde bir proje olarak doğması, sonra gerçeğe dönüşmesi gibi. Etkili bir hayatta önce sizin zihninizde net bir tasarımla başlamalı. Peki, rotamızı belirledik. Şimdi ne yapacağız? İşte üçüncü alışkanlık burada devreye giriyor. Önemli işlere öncelik ver. Covey'nin o meşhur bir kavanoz analojisi vardır, bilir misiniz? Eğer bir kavanozu dolduracaksanız önce büyük taşları koymalısınız. Eğer önce kumla, çakılla doldurursanız o büyük ve asıl önemli taşlara asla yer kalmaz. İşte hayatımızdaki o büyük taşlar neyse onlara öncelik vermeyi öğrenmeliyiz. Bu büyük taşları bulmak için de o ünlü zaman yönetimi matrisini kullanıyoruz. Dört kutucuk düşünün. Çoğumuz nerede boğuluyoruz biliyor musunuz? Acil ama önemsiz işlerde. Ya da daha kötüsü, ne acil ne de önemli olan dikkat dağıtıcılarda. Ama etkili insanlar nerede yaşıyor? İkinci kadranda. Yani acil olmayan ama çok önemli işlerde. Nedir bunlar? Planlama yapmak, sağlığınıza yatırım yapmak, ilişkilerinizi beslemek, krizleri önleyen işler bunlar. İşte gerçek etkililiğin sırrı tam olarak burada. Tamam, diyelim ki ilk üç alışkanlıkla kendi içimizdeki o zaferi kazandık. Kendimize hakim olduk. Artık ne yapmaya hazırız? Dışarı açılmaya, yani başkalarıyla etkili bir şekilde çalışmaya. İşte şimdi toplumsal zafer bölümüne, yani takım çalışması alışkanlıklarına geçiyoruz. Ve dördüncü alışkanlık kazan kazan diye düşün. Bu hayatı bir pasta gibi görmekten vazgeçmek demek. Hani biri büyük dilimi alırsa sana küçük kalır ya. Hayır. Kazan kazan felsefesi diyor ki, pasta yeterince büyük, hatta birlikte daha büyük bir pasta yapabiliriz. Senin kazanman benim kaybetmem demek değil, hepimiz için bir çözüm bulabiliriz demek. Şimdi geldik belki de en zor ama en güçlü alışkanlığa, önce anlamaya çalış, sonra anlaşılmaya. Dürüst olalım, çoğumuz birini dinlerken aslında ne yapıyoruz? Kafamızda vereceğimiz cevabı hazırlıyoruz. Yani anlamak için değil, cevap vermek için dinliyoruz. Covey ise diyor ki dur, önce empatik dinle. Yani o an kendi dünyandan çık, karşındakinin dünyasına gir, onun gözleriyle görmeye çalış. İşte ancak onu gerçekten anladıktan sonra kendini anlatma hakkın doğar.
Covey bu işin sırrını Antik Yunan'dan gelen bir formülle açıklıyor. Etkili iletişimde sıralama her şeymiş. Birincisi ethos, yani sizin karakteriniz, güvenilirliğiniz. İkincisi patos, yani kurduğunuz duygusal bağ, empati. İşte ancak bu ikisini hallettikten sonra üçüncüsü yani logos, yani sizin mantıklı argümanlarınız bir işe yarıyor. Biz ne yapıyoruz? Genelde tam tersini. Direkt mantıkla dalıyoruz, sonra da neden kimseyi ikna edemiyorum diye şaşırıyoruz. İşte bu ilk beş alışkanlığı bir araya getirdiğinizde ortaya sihirli bir şey çıkıyor. Altıncı alışkanlık, yani sinerji. Sinerji ne demek? Çok basit. bir artı birin üç, beş hatta on etmesi demek. Farklılıkları bir tehdit olarak değil, bir zenginlik olarak görüp öyle bir işbirliği yapmak ki ortaya çıkan sonuç tek başınıza hayal bile edemeyeceğiniz kadar büyük olsun. İşte bütünün parçaların toplamından daha büyük olması bu. Harika, İlk altı alışkanlık cepte. Peki bu iş burada bitti mi? Bu kurduğumuz muhteşem sistemi nasıl ayakta tutacağız? İşte burada her şeyi birbirine bağlayan, o çimento görevi gören son alışkanlık sahneye çıkıyor. Hani o meşhur bir oduncu hikayesi vardır. Adam saatlerdir kör bir baltayla ağaç kesmeye çalışıyormuş. Biri gelip demiş ki, yahu neden bir iki dakika durup şu baltanı bilemiyorsun? Oduncu ne cevap vermiş biliyor musunuz? Vaktim yok, ağaç kesmekle çok meşgulüm. İşte yedinci alışkanlık tam olarak bu. Baltayı bile. O balta kim? Biziz. Bizim en değerli varlığımız kendimiz. Kendimizi yenilemeden diğer altı alışkanlığı sürdürmemiz mümkün değil. Peki bu baltayı nasıl bileceğiz? Covey diyor ki bunun dört boyutu var. Bir arabanın dört tekerleği gibi düşünün, hepsi dengede olmalı. Birincisi fiziksel, bedenimize iyi bakacağız. İkincisi zihinsel, sürekli okuyup öğreneceğiz. Üçüncüsü ruhsal, kendi iç sesimizi dinleyeceğiz. Ve dördüncüsü sosyal duygusal, ilişkilerimize yatırım yapacağız. İşte bu dördü bizim etkililik motorumuzun yakıtı. Ve geldik sona. Ama aslında bu bir son değil. Şunu anlamamız çok önemli. Bu yedi alışkanlık bir kere yapıp bitireceğimiz bir kontrol listesi değil. Bu, bir varış noktası olmayan, hayat boyu sürecek bir gelişim yolculuğu. Covey bunu yukarı doğru sarmal diye adlandırıyor. Her seferinde bu döngüden geçiyoruz. Öğren, kendine söz ver ve yap. Ama her dönüşte bir öncekinden daha yüksek bir seviyede oluyoruz. Sürekli yukarı doğru çıkan, gelişen bir sarmal gibi. Bu da sürekli büyüme demek. Bu prensiplerin ne kadar evrensel ve güçlü olduğunu anlamak için şu rakama bir bakın. Dünya çapında yirmi milyondan fazla. Bu sadece bir kitap değil, bir hareket. Bill Clinton gibi dünya liderlerinin bile Beyaz Saray'da bu prensipleri uygulamak için bizzat Covey'den yardım istediğini düşünürsek gücünü daha iyi anlarız.
Peki tüm bunları dinledikten sonra size son bir soruyla veda etmek istiyorum. Bu yedi alışkanlıktan hangisi şu an size göz kırpıyor? Bugün, hemen şimdi daha etkili bir siz olmak için hangi küçük adım atacaksınız? Unutmayın, bazen en büyük değişimler baltayı bilemek için ayırdığınız o küçücük bir anla başlar.